İlk olarak hemen püf noktamızdan başlayalım isterim. Mert Bey, çok önemli bir püf nokta paylaştınız. Nedir onu anlatabilir miyiz?
Kış lastiğimiz var. Buna rağmen buzlu olabilir zemin. Bazen de gözlük kullanmak lazım diyorum. Yukarıda güneş var, zeminde kar var. Yansıma yaratıyor, görmekte zorlanabiliyoruz. O zaman sürücülere diyoruz ki güneş gözlüğüyle kullanın. Ama küçük bitiyor. Sileceklere kullandığımız antifrizli silecek suyu.
Evet.
Yedek haznem vardı. Ben şimdi bunu zemine dökerek size enteresan bir şey göstereceğim. Bu zemine döküyorum ve açılmayı görüyor musunuz, şuradaki açılmayı? Ekranlarda gördünüz. O zaman belki tutunmayı kolaylaştıracak. Rampa inişte, rampa çıkışta, çıkamadığınız bir yerde, tutunma zorluğu yaşadığınız bir yerde kış lastiğiyle ilgili bile problem yaşadınız. Buzlu zeminler gelecek. Çok rüzgar var çünkü. Güneşle beraber rüzgar ve buzlanmalar oluştu. En önemli çözümlerden biridir. Kolay bitiyordur.
Ön kısma döküyoruz.
Evet. Eğer önden çekişliyse aracınız ön tarafa, arkadan itişliyse arka tarafa yapmakta fayda var. Montla araba kullanmıyoruz, eldivenle araba kullanmıyoruz ve zeminde fren yaparak şu şehir efsanesine bitirelim. Frene basma, aman frene basma.
Ki ben öyle söyledim size, değil mi? Böyle bir efsane var. Daha doğrusu böyle söyleniyor. Bunu açtık dedim ama bir yanlış olduğunu söylediniz.
Şimdi ben bu ABS'li arabayı niye aldım? Bu kış lastiğine niye para verdim? Bu frene basmayacaksam. Gelin ben size frene basayım. Durduğunu gösterelim. Herkes de bunu çözsün.
Evet, hemen bir araca bineceğiz. Uygulamalı olarak da göstereceğiz neler olduğunu, neler yaşandığını, neler yapılması gerektiğini anlatacağız. Kesinlikle öyle. İlk kural eldivenleri çıkarıyoruz. Evet, soğuk. İnsanlar doğal olarak sıcak sürmek istiyor ama montu da çıkardık rahat bir sürüş yapabilmek için. Aracımıza bindik. Tabii ardından kemer en önemlisi.
Kemerimizi takıyoruz.
Kemerimizi takıyoruz. Şimdi ilk olarak neyi göstereceğiz Mert Bey?
Şimdi her şey hazır. Zeminde kar var ve ben yumuşak direksiyon hareketleriyle aslında tutunmayı ve yumuşak pamuk ayakla gaza basmayı göstereceğim size. Başlıyoruz. Pamuk ayakla bakın hareketi döndürüyoruz. Bu arabada bir kayma, bir savrulma yok. Zeminde kar var. Hatta zeminde şu an karların izlerini görüyorsunuz. Lastiğin tutunduğu izi de görebiliyorsunuz. Aslında araba hiçbir problem olmadan dönebiliyor, hareket edebiliyor. Kış lastiğin önemini görebiliyoruz baktığınızda. Ben size ama biraz sert hareket yapınca, çok sert bir hareket yaptığınızda arabanın bakın neler yapabiliyor araba.
Daha hızlı.
Yani sert hareket olursa araba kendiliğinden kaymaya başlıyor. Farkında mısınız?
Evet, sizin yaptığınız bir şey de yok.
Evet, şimdi bu süreç gereksiz bir yere taşıyor bizi ve sert hareketler yaptığınız sürece arabayla hakim olmanız mümkün değil. Biraz da eğime denk gelirseniz mümkün değil arabanızı tutamıyorsunuz. Bir de yaz lastiğiniz varsa zaten kaçınılmaz oluyor konu. Ben şimdi size farklı bir pencereden göstermeye çalışayım durumu. Hızlanayım istiyorsanız biraz daha. Bir bakın.
Buzlanacak çünkü bu gece donu yarısı veriliyor İstanbul'a.
Frene basıyorum. Araba duruyor. Geri geri gelmeye çalışayım. Araba gidiyor.
Hızlanıyorum. Frene basıyorum. Duruyor. Şimdi insanların şehir efsanesiyle kendine olan güvenleriyle büyük bir problem yaşıyoruz. Anlatmak istediğim şu. İyi bir kış lastiğiniz varsa bu havalarda da bu yollarda da hareket edebilirsiniz. Ama iyi bir kış lastiğiniz yoksa ve yaz lastiğiyle hareket ediyorsanız lütfen bu zeminlerde geceden sabaha doğru don ve buz olacak zamanlarda bence hareket etmemelisiniz.
Şimdi videoları izliyorsunuz siz. Nasıl hatalar görüyorsunuz? Kaza videolarını çekiyorlar.
Şöyle yapıyor, şöyle yapıyor. Korkuyla, insanoğlu panik halinde. Hep söylüyoruz aman frene basma. Frene basmaktan korkmayın ama şöyle bir cümle kuralım. Sert frene basacak kadar hızlı gitmeyin. Sert fren ihtiyacınız olmayacak şekilde bir hızla gidin. Otomatik vitesli arabalar var. Onu manuel alarak kullanmanız lazım. Bakın manuel alın, ben otomatikten D'den.
Onu soracaktım. Şimdi izleyenler der ki otomatik vitesli arabada gaz fren yaptı kolay. Debriyaj ya manuel arabada ne olacak?
Harikasınız. Zaten ben de şunu söylüyorum. Manuel arabalarda acil durumda zemin ıslaksa debriyajla beraber frene basın. Yani şu şehir efsanesi var. Debriyaja basarsan araba hızlanır. Hayır, debriyaja basarsanız düz bir yolda araç hızlanmaz. Otomatik vitesli arabalarda da drive konumunda hareket ederken hızlı bir devir çevirebilir. Manuel alıyorsunuz. Artı eksiyle buradan rakamlarla 1 ve 2 ile kalkışı deniyorsunuz. Her şey çok kolay oluyor.
Şimdi ben klasik bilinen bilgilerle de sorayım. Kendim bilgilerimi de test etmiş olayım. Vites düşürmek peki fayda eder mi?
Eder. Şöyle eder. Hızı belli bir yerde tutmak için eder. Arabanın hızlanmasına müsaade etmemek için eder. Drive konumunda yani otomatik viteste manueli almadan da vites küçülemezsiniz zaten. O yüzden manuel seçeneği alıp arabanız 3 ve 2. vites aralığında siz de dizayn etmelisiniz.
Şimdi siz yaparken her şey çok kolay göründü ama. O kadar kolay mı?
Siz yapın. Çok kolay. Çok kolay. Panik yapmadığınız sürece çok kolay. Bir daha gösterelim ekranlarda isterseniz.
Şöyle bir dönelim.
Bak ben şimdi harekete basıyorum. Pamuk ayak gibi gaza basıyorum. El frenden gitmiyor. Hani şehir efsanesi var. Bunu da bitirelim mi? Hani böyle iki diş el freni çekerseniz ne olur diye. Bakın lütfen. Bakın dönüyorum. Tekerlekler patinaj yapmadan kalkıyor. Ekranlarda şu an bence görüyorlar. Patinaj yapmıyor. Zeminde de kar var. Biraz daha hızlı yol alayım. Bakın araba gidiyor. Sadece sert hareketle bunları yaparsanız arabada böyle savrulmalar çok net yaşarsınız. Ama anlatmak istediğim, buna ihtiyacınız var mı bilmiyorum. Bence yok buna ihtiyacınız.
Yani bu karda kışta herhalde bu kadar riske girmeye gerek yok. Sadece paniklememek gerek. Büyük direksiyon hareketlerinden uzak durmak gerek dediniz.
Kesinlikle küçük direksiyon hareketleri, yumuşak direksiyon hareketleri, yumuşak fren, yumuşak gaz. Çözüm burada.
Harika bilgiler verdiniz. Başka tüyomuz var mı?
En önemli tüyolardan biri her 10 saniyede bir aynaları kontrol edebilmek. Takip mesafesini kaçırırsanız Kesinlikle lastiğiniz kış lastiği de olsa duramazsınız. Frene bastığınızda zamanın ve yer kalmaz. Zemin kayganlığını unutmayacaksınız. Kendinize güveni bir kenara koyacaksınız. Burada ego yok. Süper egoyu bir kenara koyacaksınız. Arabam çok iyi. Kenara koyacaksınız. Buraları biliyorum avucumun içi. Kenara koyacaksınız. Kış lastiği doğru bakım. Bir de şunu anlatalım. Frenle direksiyon kardeştir. Bunu unutmayın. Eğer kötü fren ekipmanı almışsanız aracınızın bakımını yaptırırken burada şimdi arabanız iyi fren yapmaz. İyi bir lastiğiniz yoksa o kardeşlik bozulur. Yani iki kardeş var evde, ikisinden birine palto almıyorsunuz. Düşünebilir misiniz böyle bir şey? O yüzden olmaz.
Kesinlikle. Şimdi lastikten bahsettiniz. Çıkalım. Ben lastik basınçlarını da soracağım. Sizin lastik basınçlarınız dikkatimi de çekti. Hem de güzel bilgiler paylaştık ve kış lastiklerinin nasıl tuttuğunu da göstereceğinizi ifade etmiştiniz. O tutuşu da gösterelim ve basınçlarından söz edelim.
Şimdi şu yüzeyle bu yüzey arasındaki farkı anlatalım insanlara. Ben mümkünse bu yüzeyde giderim. Bir başkasının bastığı şu yüzey de buzlanma olur anında. O yüzden siz burada hareket ederken kayabilirsiniz. Böyle bir yüzey görüyorsanız aracınızda burada gidebilirsiniz kış lastiğiyle. Her şey çok daha kolay olabilir. Sakın bunu unutmayın. Bu Ankara'dan itibaren Orta ve Doğu Anadolu'da çok önemli bir bilgidir. Çok önemli bir yer sağlar. Şimdi bakın buzlanmayı görüyor musunuz elimin altında?
Hemen oldu bile.
Hemen burası buz. Biz geçtik buradan evvel. Rüzgarla başlıyor çünkü bu işler. Anlatmak istediğim şu. İyi bir kış lastiğinde üreticinin verdiği değeri kullanmak zorundayız. Bugün sedan arabalarda belli, hatchback arabalarda belli, yük taşıyan arabalarda belli farklar var. O yüzden tahmini 32, 33, 34 civarında değişen hava basınçları var ama en önemli değer yaz kış hava basıncı değiştirmez. Şehir efsanesi diyor ki kar yağdı, lastik havalarını yükseltin. Yanlış.
Bir şehir efsanesi daha ekledik. Ne dediniz, tekrar eder misiniz?